Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın ve sizin için yerden çıkardıklarımızın iyilerinden Allah yolunda harcayın. Kendinizin istemeye istemeye alabileceğiniz adi şeyleri hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ancak iki kişiye gıpta edilir. Bir, Allah'ın verdiği malı hak yolunda harcamayı başaran kimse. İki, yine Allah'ın kendisine verdiği ilim ile yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse. Allah'ım, harama bulaşmaktan bizleri muhafaza eyle. Helalinle yetinmeyi bizlere nasip eyle. Beni lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme Allah'ım.